Oğlum kuaföre gidip 500-600 lira ne vereceğim ya?
Yakında arkada petrol ararsın sen.
Niye?
Niye petrole benzine para vereceksin?
Şu an <laughs> benzin ucuz. Benzin pahalı değil. Ama ilk şu sakalları kesmem lazım hocam. Şimdi burası Osman komple şey olacak.
Kız.
Aynen.
Temizlersin.
Müzik açma sakın. İlk hocam güzel güzel şu yanları bir tıraş edem. Dur ama bunun parlaklığı çok açık lan. Hah. Bayağı yağmur yağıyor ha. Hadi. Hadi bakalım. Şöyle hocam. Ulan insan tıraş olunca yüzü açılıyor lan. Şuraya bak. Bir de buraya bak. Kıl iyi de fazlası zarar hocam. Bir dakika buraya girmeyeyim. Az daha girecektim bak. Sen ne zaman tıraş oldun Osman?
Bir ay önce.
Ne sıklıkla tıraş oluyorsun?
2 ayda bir.
2 ayda bir mi? Güzel. Şimdi şunla ama bu 9 gerçi ya. 9, 10, 11, 12. Dur bakayım 9'da bir sakallara gireyim bakayım nasıl olacak. Ha, şimdi 9'u taktım hocam. Sakallara giriyorum. Biraz acıttı. Ama 9 da iyi değilmiş. Daha şeyi lazım bunun ya. Küçüğü. Yani sakalları çok kesmeyeceğim. Ama kısaltacağım. Bıyık da aynı şekilde. Ulan bunun bir küçüğünü almam lazım ya. 3, 4, 5, 6, 7. İlk 7'den başlayalım bakalım 7 nasıl? Yani dur. 5 yapıyorum. Ya hepsini kesmeyeyim, böyle altta dursun birazcık. Sakal, saç sakal erkek adamın makyajı.
Bak şurada kaldı ya. Şurayı güzel bir izah çekmem lazım. Şimdi şöyle yapacağım. Komple kıl oldu burası. Ne kadar oldu acaba? Bir ay falan mı? Bir ayda mı bu kadar uzadı lan? Heh. Bak. Temiz. Sanki böyle yeni yeni sakallarım çıkıyormuş gibi. Güzel. Mis. Tertemiz hocam. Ama bıyıklar biraz fazla kaldı gibi ya. Bak şurası. Orayı alamaz mıyız? Neyse saçlara gireyim, en son bakacağım. Şimdi saçlara giriyorum hocam. Hadi bakalım. Dur lan, bu sefer model, bu sefer tarz yapacağım. Ama tarz değil gerçi ya. Uzun saçı sevmiyorum hocam. Saçlar gidiyor tekrardan. Ben alıştım ama ya. Yani kısa saçı sevdim. Lan yere dökülmesin de.
Osman. Bir baksana lan. Şu benim arka kısımları kessene oğlum.
Ya ne keseceğim? Kendim kesemiyorum abi ya. Dön bakayım bana.
Şurası.
Bana dön bana.
Ne oldu lan?
Yamuk amına koyayım yamuk.
Ne yamuk?
Önü yamuk.
Neyin önü yamuk lan?
Saçın.
Ha ben de kafam yamuk diyorsun sandım ya.
Abi kuaföre git ya.
Ya Osman zaten para 500 lira gidip berbere mi vereceğim oğlum?
Gir oğlum işte arkaya. Zaten uç aynı uç. Bak.
Ona yetemiyor. Boynum ve eğilmem zorunda kalıyorum.
Boynum eğilmeyecek. Kafayı şunu yapacağım ver. Şu tıraş makinesi. Buradan halledeyim ben. Bak.
Hayır onu şey yaparsan.
Sen düz dur oğlum. Sen kıpırdama. Sen düz dur.
Ha tamam. Saç dökülecek gibi dökülmesin yere. Lavabonun içine at. Senin
Ya sus kafayı. <laughs> Gel şuraya.
Ha.
Kafa ya geç sen bana bak. Düz dur. Aynaya bak. Bana değil.
Ha.
Dur öyle. Kıpırdama.
Tamam. Osman yere döküyorum biliyorsun değil mi?
Ya siktir et ya. Temizleyeceğim.
Sanki var ya şeye gidiyorsun.
Uhu, para kazanıyorum.
Ya ense tarafını al.
Dön.
Hocam şurası kaldı.
Dön. Abi kafanın her yeri saç amına koyayım ya.
Amına koyacağım yerler saç oldu. Abi temizlersin abi temizlersin. Sana diyorum geri zekalı düzgün bir şey şunun içine at diyorum sen kesiyorsun. Osman şuraya ince bir ayar çekmen lazım. Şuraya. <laughs> Amına koyayım.
Amına koyayım başlıklar ne diyeyim?
İnce ince ayar.
Getir. Ense.
Ben oraya dökeceğim. Bek dur. Yok. Lan ananı.
Hem tıraş yapıyorum hem para kazanıyorum abi. Ver şunu ver.
Dur bir dur sikmeyeyim seni şimdi bekle.
Makineyi kır.
Ha. O zaman şuraya hani berberler sonunda hani ince ayar çekiyor ya.
Tamam ver ver tamam ver çekeceğim oraya gel.
Oğlum bari içeri gel de kıl dökmesin ya. Şey kıl düşmesin yere.
Dur dur bir dakika.
Dur orada. Sen dur, ben içeri falan gelmeyeceğim. Bekle, benim üstüme kıl gelecek sonra. Kıl düşmesin diyorsun da.
Ama hepsi benim içime giriyor. Ha.
Bana ne oğlum? Ben mi tıraş oluyorum? Dön enseyi. Dön enseyi. Dön. Enseni kabartma. Eğ kafayı. Ha. Ensesini.
Sivilceli ayar çek oraya. Kulak arkası falan.
<laughs> Kulak arkası.
Abi uzaktan işçilik yapıyorsun ya. Yanlış bir şey yapma. Oğlum gıdıklanıyorum lan.
Dönüyor mu lan? Kaldır bakayım kafayı. Tamam.
<laughs> Oğlum ne yaptın lan?
Ne yaptım? Adım yazdım abi.
Düzgün yap. Tamam.
Yaptım işte ben.
Şuraya şu oraya da bir ayar ver. Aynısını diğer tarafa da ver.
Çek elini.
Şöyle.
Elini çek. Dön.
Tamam.
Dön. Dur. Ay burada saç var.
Heykel tıraş yapıyor sanki amına koyayım.
Burada sikeyim dur. Abi adamın kafa yapısı yamuk lan.
Oğlum kulağımı kesiyordun Osman. Kulağımı kesiyordun bir de.
Gel.
Alt tarafı bir saçı.
Yamuk orası yamuk amına koyayım gel. Kemiğin yamuk amına koyayım.
Ne yamuk?
Gel ne yapayım?
Ya elini ayarını bir kulağımı kesiyordun. Bu bana lazım oğlum.
Gel.
Düzgün kes. Dur bekle. Ha yap işini orada.
Bırak oraya bir şey yapmayacağım. Bırak. Bırak kulağını bırak.
Tamam o bak şurada kalmış biraz. Ulan.
İşte orada gelmiyor. Ya, kemik yamuk kemik.
<laughs> Kemik değil senin elin yamuk ama.
Bir sus.
Tamam tamam gel. Dur kulağımı bir alayım ha.
Kıpırdama.
Tamam.
Bak vallahi yamuk girerim.
Bak, ha, bak dur şurada elimi keseceksin dur be. Şuradaki şey var ya bak makinenin ucunu şurası ha aynen. Öyle yuvarlak yumurtanın kenarı gibi olsun Osman. Tamam. Ya.
Yumurtanın kenarı gibi. <laughs> Yandır bakayım. Aynaya bak.
Oğlum ne <laughs> gel buraya gel. O zaman arkayı bak düzgün ayarladın değil mi?
Evet. Öteki tarafını da yanlarına alalım.
Ya seni yapacağın iş ya. Bak arkaya bak.
Yarrağıma benzedin harbi amına koyayım bak ama iltifat bu he dön. Yakışıklı oldun gel. Ama bunun gibi gel dön. Hadi.
Bak dur dur. Bak şimdi. Bu saçı kestikten sonra fotoğrafını çekeceğiz tamam mı?
İşim var hadi.
Eğer ben bir yamukluk görürsem seni...
Yamuk abi kafa yamuk gel.
Ha, kafam yamuk değil.
Dön.
Dur.
Arkanı götünü döneceksin kameraya. Ne yapayım?
Dur bir saniye.
Oo.
Ya.
Tamam sen öyle.
Tamam ben buradan arkayı görüyorum şimdi.
Tamam sen dur.
Hı. Kes hocam.
Alnımın ortasına sivilce çıkmış amına koyayım ya.
Buradaki saçın sen burayı nasıl kesmişsin? Ya ver şu kamerayı.
Orayı ben kesmedim ki, berber kesti amına koydum ben. Ha, saç mı var orada? Al.
Ver şu büyük başı ver.
Al. Oğlum benim sırtım büyükmüş lan.
Biraz kel oluyor gibi amına koyayım.
Kel mi oluyorum?
Al şunu. Gel dön.
O sonra amına koyayım saç kalmamış orada. Saç yok. <laughs> Ne biçim gülüyorsun ya? Gel sen amına koyacağım.
Gel. Dur.
Gel buraya.
Söz. Tıraş ediyorum.
Ama saç yok yok.
Tamam aldım. <laughs> Yok zaten yamuktu.
Yok o.
Bir tane bir şey upuzun vardı onu aldım. Gel sus gülme. Tamam.
Dur ya bu kamerayı da bak enseme odakladı, bak kamera bak enseme odakladı.
Bırak sen. Tamam bak onu şey yapma. Bir sal kamerayı.
Dur. Ha. Tamam gel.
Abi kıpırdama sen. Dur.
Tamam gel.
Allah'ım konuşma da. Sus.
Abi alnımın ortasına sivilce. Şu an bok gibiyim o zaman. <laughs> Bir şey
Bak kafana giriyordu az daha bu şekilde. Bak gülüyorsun ya. Sonra bana ne yaptın diyeceğim.
voleybol topu gibiyim ama. <laughs> Ya şu kafaya bir baksana. Ama beni çek beni. Dur kamera gitti ya. Bak şu kafaya. Şu kafaya bir bak.
Dur gel. Gel gel kafanı sikeyim gel.
<laughs> Dur bir saniye. Her yerim kuru oldu ya.
Sus.
Tamam. İnce ayar çekiyor mu hocam?
Gidiyorum.
<laughs> Konsantre olan elini senin.
Dön bakayım. Dur bakayım.
Dur şunu şöyle koyayım, rahat edin.
Biraz kıpırdama. Kıpırdama sikeceğim.
Biraz çabuk mu oldu?
Dur kıpırdama bak. Abi kıpırdıyor.
Osman anasını siktir et seni, ben yapsaydım daha iyi amına koyayım ya.
Kıpırdıyorsun kıpırdama.
Ha.
Önüne bak düz dur sus. Konuşma. Lan kafana eğ biraz ileri. Heh, dur böyle.
Düzelteyim düzelteyim düzelteyim. O kafamı.
Öne bak konuşuyorsun kafan kıpırdıyor. Öne dur eğ kafayı biraz. Bitti.
Tamam mı? Tamam mı?
Hayırlı uğurlu olsun.
Bekle geleceğim. Dur son bir iki dokunuş yapıp geliyorum. Tamam. Osman gel bir teyit yap bak bir gel.
Ne değil yapayım abi ya?
Ya bir gel bir gel. Oğlum burada saç var oğlum. Ya Osman bu ne ya? İbik gibi <laughs> kalmış yukarıda.
Tamam ver.
Dur bekle bir bekle. Dur. Bir iki dokunuş bekle. Şimdi şuraya bir iki gireceğim. Sen o zaman bir teyit yap, tamam mı?
Abi oraya kendin kes kafanı işte üstünü ya. Bulaştırma beni. İşim gücüm var benim. Ders çalışacağım ben. Kapa şunu hadi.
Bir de abine yardımcı olacaksın şurada. Bekle.
Bak gitti tamam. Bak. Tamam. Keşke ortayı biraz daha bıraksaydın yani. Hepsine eşit girmeseydin. Bir de kellik başlamış sen de amına koyayım. Önlerde niye yanlarda saç yok? Kas değil onun sebebi abi.
Ne bileyim oğlum.
Git bir sor.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun sikerim bak.
Tamam ne yaparsan yap.
Şimdi gel teyit et bakayım, gel gel.
Tamam neyini edeyim? Tamam. Kaldır kafanı.
Yamuk absürt bir yer var mı ona bak.
Yok. Dön bana. Dur.
Burada.
Yok dön. <laughs> Yok amına.
Ya hayır saç ya kafam mı?
Tası koyup tasla kessen daha iyiydi be. Dön. Dön.
Oğlum kafatası yamuk olabilir, o sorun değil.
Tamam dur. Kafatası değil saçın yamuk saçın. Dön.
Neresi, şurası mı?
Heh yamuk orası.
Ya siktir et boş ver.
Tamam dön. Dön bana dön. Dön.
Buraya ayar çekersen he sana.
Tamam dön. Öyle dön. Dön böyle.
Dur. Bu odaktan çıkacak. Şöyle bak.
Tamam. Tamam olmuş.
Tamam değil mi?
Tamam. Ensende saç var. Temiz.
Şimdi duştan çıktım. Tıraştan sonra güzel bir duş aldım. Mis hocam mis. Yani uzun saçı zaten sevmiyorum. Böyle kafamda büyük varmış gibi hissediyorum. Saçlarım da zaten uzun değildi ama böyle uzaması bile beni rahat hissettirmedi. Şu an böyle saçım gidince, saçımı kesince böyle sanki böyle beynim hava alıyormuş gibi hissediyorum. Böyle kafamdan büyük kalkmış gibi hissediyorum. Şu an bayağı rahatım, bayağı rahatladım. Güzel. Kısa saç iyidir hocam. İyidir, iyidir. I am Michael Scofield. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.